Sevgili dinleyenler, bugün Cuma ve sürekli konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Usul Hanım.
Teşekkürler birlikte. Efendim, bugün umut hakkında konuşacağız. Umudun psikolojisini konuşacağız ama önce tanımlayalım. Umut dediğimizde ne anlamamız gerekiyor?
Tabii umut dediğimizde özellikle insanın beklentileri anlaşılıyor. Geçmişten günümüze insan böyle hayatta kalmasını sağlayan, iyiliğin halini güçlendiren, ruhu sağlığını destekleyen bir durum. Burada insanın umut dediğim zaman hedefi elde etmek isteme, gelecekle ilgili pozitif düşüncelere sahip olma.
Hı.
Yani kişinin hedefi elde edebilmek için o gücü hissetmesi ve bu birinci ayağı umutun, ikinci ayağı da hedefi elde edebilmek için yollar bulabilmesi kişi umut için.
Evet, evet. Hı.
Ama umut için muhakkak hedef olması gerekiyor kişide.
Hı hı. Hı hı.
Hedef olmayan kişi umudu şey yapamıyor, pasif bir umut oluyor. Aktif bir umut olması için hedef olması lazım. Hedefe yönelik güçlü bir beklenti içerisinde olması gerekiyor. Daha sonra onu gerçekleştirmek için yollar bulmaya çalışması ve o pozitif enerji içerisinde olması gerekiyor kişinin.
Hı hı.
Yani umut bu nedenle yani insanın arzu edilen hedefe ulaşmak için yollar araması ve bulması diye de özetlenebilir tarifini.
Hı hı, hı hı. Aslında kapsamlı bir şey. Bu soruyu cevap alırken tabii umut ne değildir'i de sormak lazım galiba.
Tabii. Tabii. Tabii bunun tabii.
Karıştırılabiliyor başka duygularla.
Tabii genellikle bir şeyi anlarken zıttıyla birlikte tarif edilirse daha iyi anlaşılıyor. Yani umudun olmaması, ya kişinin ümitsizlik duygusu içerisinde olması, kişiye olumsuz beklentiler içerisinde tutması. Birisi olumlu beklentiler içinde olmak, ümitsizlik olumsuz beklentiler içinde olmak. Hatta son yıllarda psikolojide çok üzerinde tartışılan bir konu var, beklenti teorisi var.
Hı.
Beklenti teorisiyle ilgili deneyler de yapıldı hatta. Mesela <clears throat> öğrenciler üzerinde Rosenthal diye bir deney var.
Evet.
Yani öğretmene diyor ki sizin sınıftaki şu öğrencilerden diyelim 30 tane öğrenci var. Bunun %20'si çok üstün zekalı diyor.
Hı hı.
Öğretmene bir öğrenciler üzerinde bir çalışma yapıyorlar. Üstün zekalı diye öğretmene söylüyorlar çocukları.
Hı hı.
Ama çocuklar aslında rastgele seçilmiş çocuklar. Üstün zekalı değiller testlerde.
Hı. Evet.
Ama öğretmen biliyor ki şu çocuklar, şu 7-8 tane çocuk üstün zekalı diye biliyor öğretmen.
Hı.
Ondan sonra sene sonunda bir Testler yapılıyor. O üstün zekalı olarak rastgele seçilen çocukların zekası bütün sınıftan üstün çıkıyor.
O, inanılmaz. Çok ilginç bir test bu.
Yani çok, işte bu Rosenthal deneyi diye geçiyor. Hatta onu bırak, farelerde de yapılıyor bu. Yani fareler iki gruba ayrılıyor.
Hı hı.
Bir fareler, bunlar eğitimli fareler, zeki fareler deniyor. Diğerine bunlar değil deniyor ve onlara şey deneyi yapılıyor. Yani deney yapana anlatılıyor bu. Puzzle deneyi, labirent deneyi yapılıyor.
Hı hı.
Yani onlarla ilgilenenler, zeki dedikleri fareler labirentten daha kolay çıkıyorlar.
A! Yani deneyi yapan o deneklerle ilgili daha umutlu olduğu için daha çok çaba gösteriyor.
Yani bu sadece o biliyor. Tabii. Evet. Yani beklenti, onun için beklenti teorisi deniyor.
Hı hı.
Beklenti teorisinin hatta bununla ilgili mesela geçmişte yapılmış bir at deneyi var. Pygmalion diye geçiyor. Deneyin ismi.
Hı hı.
Kendini gerçekleştiren kehanet olarak psikolojide tanımlanan deney.
Hımm.
Yani kendini gerçekleştiren kehanet, yani bir kimse yani bir şeye inanırsa olacağıyla ilgili o beklenti içinde geliyor. Onunla ilgili algıları açılıyor. Onunla ilgili olumlu bağlantılar konuyor. Onunla ilgili kanıtlar arıyor ve beklentisini gerçekleştiriyor.
Evet. Bu olumlu ya da olumsuz da olabiliyor, değil mi?
Olumlu yönde.
Bu beklentinin.
Tam olumsuz olursa da tam tersi oluyor.
Hı hı, hı hı. Ne kadar güçlü bir şey olduğunu gösteriyor tabii beklentinin.
Çok güçlü duygu. Beklenti teorisi diye psikolojide literatüre girmiş bir bilgi. Onun için umut beklenti teorisini harekete geçiyor. İnsanın beklentiyle ilgili, yani burada kişinin beyninde bunu yapıyor.
Hı hı.
Beynindeki ayna nöronlar harekete geçiriyor. Beden diliyle, mimik, mikromimiklerle, jestlerle karşı tarafı mesela hayvanlar bile etkiliyor, düşün. Etkiliyor ve onlar da kamçılayıcı etkisi yapıyor.
Hı hı.
Onun için liderlikte en önemli duygu umut duygusudur.
Müthiş.
Bir annede, bir babada.
Hı hı.
Çünkü her anne, her baba liderdir.
Hı hı. Tabii.
Şirketi yöneten liderdir. Herkes kendi çalıştığı iş hayatında önce kendinin lideriyiz biz. Kendi kendimizin lideriyiz.
Hı hı, hı hı.
Hatta buna nöro liderlik deniyor. Ümit duygusu yüksek olan kişiler, hatta hastalarda da rastlıyoruz bunu. İyileşme beklentisi ve ümit duygusu yüksek olan kişilerin beyninde iyileştirici kimyasallar salgılıyor. Ona endomorfinler deniyor. Endokannabinoidler deniyor. Yani beyinde iç morfin ve iç esrar var. Onlar salgılanıyor.
Hımm. Evet.
Yani beynin kendi ürettiği, onunla ilgili şeyler salgılanıyor.
Evet.
Bu da yani bu iyileşme beklentisi, ümit duygusu, buna plasebo etkisi deniyor.
Evet.
Plasebo etkisi nörofizyolojik bir etki. Yani bir insana etkisiz ilaç veriliyor.
İçinde ilaç var diye. Hatta yıllar önce şöyle bir deney yapılmış. Plasebo ilaçla baş ağrısı geçen insanlar ilaç veriyorlar.
Hı hı.
İlaç diye şey veriliyor. Plasebo veriliyor. 100 kişiden 40'ının baş ağrısı geçiyor.
Hı hı.
O 40 kişiyi alıyorlar.
Hı hı.
O 40 kişiye ağrı naloksan diye bir ilaç var. Morfin antagonisti. Morfinin zıttı ilaç.
Evet.
Morfin zıttı ilaç verince beyinlerindeki kendi kendine üreten iç morfin kesiliyor. Kesilen baş ağrısı tekrar başlıyor.
A, çok ilginç.
Yani başlıyor.
Evet.
Bu ne demek? Demek ki beynimiz aslında iyileşme beklentisi ve ümit duygusu soyut bir duygu değil. Biyolojik karşılığı, nörobiyolojik karşılığı olan bir duygu.
Hı hı, hı hı.
Demek ki beynimizi yönetirsek hayatımızı yönetiyoruz.
Hı hı.
Hayallerimizi yönetiyoruz. Hayalleri, umut dolu hayaller olan kimseler daha başarılı olur onun için. Yani hayallerimiz, evet, tabii.
Peki bunun yöntemi nedir? Hı hı.
Bunun için bir hedefi, yani geçerli bir hedef koymak kendimize ve o hedefi gerçekleştirirken hep yani negatifi görüp pozitifi görüp pozitif odaklı düşünmek.
Hı hı.
Pozitifle ilgili. Önüne bir negatif bir engel çıktı. Onu bir tehdit boyutunu değil, fırsat boyutunu düşünmek.
Hı hı.
Bunu düşündükçe kişi böyle durumlarda engeli aşabiliyor. Aşabilecek gücü buluyor. Dağcılarda mesela umutsuz dağcılar bir iki denemeyle geri dönerler. Ama umudu yüksek dağcılar bütün yolları denerler. Yani hatta şöyle bir söz vardı.
Hı hı, hı hı.
Zorsa mümkündür, imkansızsa zaman alır.
Evet, evet.
Yani böyle diyen bir kimse yani ne olur yani sonuna kadar gider. Hayatta bakıyorsun zaferler böyle elde edilmiştir.
Hı hı, hı hı.
Birçok başarılar böyle edilmiştir.
Azimli olmanın önemi de çıkıyor ortaya. Geçen gün başka bir konuğumuzla başarı hakkında konuşuyorduk. Orada da bunun üzerine çok vurgu yaptı konuğumuz. Azimli olmak çok önemlidir başarıda diye.
Tabii. İşte azim, yani insan geçerli bir umutu varsa, yani iyileşme, yani böyle iyi olma beklentisi varsa gelecekle ilgili, gelecek projeksiyonu önemli varsa böyle durumlarda o kişi azimli olabiliyor.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Azimli amacı olan bir kimse.
Hı hı.
Azim ve kararlılık oluyor. Yani her halükarda yani ya başarırım ya yok olurum tarzındaki bir düşünce noktasına kadar kişi başarmaya ümitle yaklaşıyor kişilerde. Yani ümit duygusu bu nedenle kişileri hem ayakta tutuyor hem böyle terapötik etkisi de var. Yani kişinin hasta olmasını engelliyor, mutlu olmasını sağlıyor, enerjik olmasını sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bakıyorsunuz böyle enerjik olan kimseler böyledir. Yani hastanelerde bazı hastalar gelir. Yani hastalara terapi, tedavi yapmak istersin, teknik uygulama istersin, her şeyi itiraz eder.
Yani yoğun bakımlardaki hastalar hatta yoğun bakımda bu fişi çekti derler.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani iyileşmek istemiyor. Beyin küsünce kişi küsüyor. Küsmüş oluyor.
Hımm.
Kişi küsünce beyin de küsüyor. Ve bırakıyor kendisini.
Diğer türlü beyin de gereğini yapıyor. Yani aslında beynini şekillendirmiş oluyor insan.
Tabii gereğini. Tabii aynen beynimiz bir şey araçtır. Beynimizin komutanı olabilen insan. Yani bir şey gidiyor. Beynimiz bir nevi bir vahşi at gibi. Terbiye edersek bizi hedefine götürüyor. Yanlış terbiye edersek yanlış yöne gidiyor. Yani bu nedenle bize itaat eden çeşitli ilkel duyguların olduğu bir organ beyin insanda doğar doğmaz 0 kilometrede başlıyor.
Hı hı, hı hı.
Onu yani hayatta olumlu yönde kullanırsanız beyin olumlu yönde gelişiyor. Hatta placebo etkisi dediğimiz bu umudun beyinde etkisinin umutsuzluğun da beyindeki etkisi var. Mesela bunun nocebo etkisi deniyor.
Hımm.
Literatüre girmiş nocebo. Yani bir kimse odanın ortasında duruyor. Ben başım dönecek, sallanacağım diyor, bekliyor. Başlıyor sallanmaya. Bak, hastalık beklentisi, negatif beklenti de beyinde karşılık buluyor.
Hımm.
Yani bir kimse kötü bir şey olacak diye beklerse beklediği şeyle ilgili önüne fırsatlar çıkıyor ve onu da oradan kurban oluyor beklentilerine.
Evet. Hı hı. Bu
Bu nedenle olumlu beklenti içinde durması çok önemli.
Hı hı, hı hı. Peki, az önce de aslında buna değinmek istedim. Bunu nasıl yapacak bir kişi? Bunu öğrenmek mümkün mü? Çünkü belli bir yaşa kadar işte bir düşünce sistemimiz oluşuyor. Duygularımızla ilgili davranışlarımız oluşuyor. Bunu değiştirmek nasıl mümkün?
Tabii insanın bu mantıksal inançlar olduğu gibi duygusal inançlar da vardır.
Hı hı, hı hı.
Bu umut duygusal inançlardan birisidir. Kişinin yaşam ilkesi olarak umut, ümitsizliğe düşmemeyi bir ego ideali olarak seçmesi gerekiyor. Duygusal inanç olarak seçmesi gerekiyor.
Hı hı, hı hı.
Duygusal inanç olarak seçtiği zaman bunu ne oluyor? Kişi her halükarda bir pozitif bir seçeneği düşünüyor. Hatta böyle biz terapide kullandığımız bir yöntem vardır. Bir büyük bir su kazanına iki tane kurbağa düşüyor.
Hı.
Kurbağanın birisi diyor ki bu koca kazan diyor, bakıyor diyor, ben buradan kurtulamam diyor, bırakıyor kendisini ve ölüyor.
Evet.
Diğer kurbağa da diyor ki ya diyor Allah'tan ümit kesilmez diyor. Çırpınıyor, çırpınıyor, çırpınıyor. Öyle bir çırpınıyor ki yağ tabakası oluşuyor. Atlayıp kurtuluyor. Mesela o kurbağa yağ tabakası oluşsun diye düşünmüyor.
Hı hı, hı hı.
Ama ümitsizliğe düşmeyip temel bir ümitle ilgili duygusal inancı var.
Hı hı, hı hı.
Yani bunu bir sarsılmaz bir bilgi olarak inanmış kimse. Bu.
Hı hı.
Yani çocuklar doğar doğmaz umut duygusu esas. Biyolojik olarak, genetik olarak insan umutla doğuyor. Çocuklarda hiç ümitsizlik var mıdır? Her şeye saldırırlar, sobaya bile ellerini uzatırlar.
Her şey mümkündür onlar için, evet.
Her şey mümkündür ama umutsuzluğu sonradan öğreniyoruz.
Sonradan öğrenilen bir şey de sonra değiştirilebilir. Ya bir insan ümitsizliği öğrendiyse annesinin, babasından, ailesinden, mesela baskıcı kültürlerde, otoriter yönetimlerde umutsuzluk olur.
Hı hı.
Her şeyi mesiyanik kültür dediğimiz kurtarıcı beklerler.
Hı hı, hı hı.
Her şeyi lidere havale ederler. Gelsin kurtarsın derler.
Hı hı, hı hı.
Bu doğu kültürlerinde yaygın bu maalesef. Böyle durumlarda umudu bile lidere bırakırlar, yöneticiye bırakırlar.
Evet.
Bazı kutsal gördükleri kişilere bırakırlar. Kendileri kafalarını çalıştırmazlar. <clears throat> Ama umutun olması için özgür düşüncenin olması lazım.
Hı hı, hı hı.
Sorgulayabilmesi lazım insanın. Yani özgür düşünen, sorgulayan bir insan umutun.
Hı hı.
Yani Namık Kemal'in çok güzel bir sözü var. Yani, müsaademe-i efkardan barekayı hakikat tevellüd eder diyor. Yani fikirlerin çarpışmasından hakikat kıvılcımları ortaya çıkar. Yani hakikati arıyorsanız çatır çatır <clears throat> mücadeleye gireceksiniz, çarpıştıracaksınız fikirleri, hakikati arayıp bulacaksınız.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Yani bu umut olursa bu mücadele gücü oluyor insanda. Yani bakıyorsunuz tarihte herkesin ümidi kestiği zaman, mesela İstiklal Savaşı'nda da öyle.
Evet.
Yani liderlik ümidi kesmediği için toplumda ayağa kalkıyor.
Hı hı, hı hı, hı.
Mesela o dönemde hiç unutmam. Denizli'de Denizli müftüsünün bir şeyi vardır, örneği vardır. Nusret Efendi yanılmıyorsam. Her Cuma'dan sonra 15 Mayıs'ta 19 Mayıs'ta yaklaştı mesela.
Hı hı, evet.
Şimdi o da örneği. Şimdi işgal edildiği zaman Cuma'dan sonra topluyor bütün ahali. Herkes bir taş alsın diyor.
Hı hı.
Taşı İzmir'e doğru atacağız diyor. İzmir işgal edildi diyor.
Hı.
Şimdi bir eline bir taş alıyor, taşı attırıyor orada. Bunun psikolojik savaşta şeydir bu. Mukavemet olarak kabul ediyor, direnç.
Evet.
Mukavemet, yani bir sivil itaatsizlik yaptırıyor. İşgal, yani vazgeçmiyorsun.
Vazgeçmemek, evet.
Yani böyle bizim vazifemiz mücadele etmek. Mesela Yavuz Sultan Selim'in şeye giderken <clears throat> sefere giderken sefer bizden, zafer Allah'tan diyor.
Hı hı.
Mesela aynı şekilde şeyde de öyle. İstiklal Savaşı'nda ya istiklal ya ölüm diyor mesela. Bu hepsi şeydir.
Hı hı, hı hı.
Mustafa Kemal'in öyle demesi bir ümit şeyidir bunlar. Yani bu nedenle bizim burada umudu ayakta tutabilecek bir yaklaşım tarzı insanın hayatını değiştiriyor, hayatına yön veriyor.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Yani bütün özel hayatımızdaki olay ve gidişata olumlu sonuçlar almayla ilgili güçlü bir inancın olması ama duygusal bir inancın olması. Güçlü bir duygu varsa beyin o yönde çalışıyor.
Hı hı.
Onunla ilgili A seçeneği olmasa B seçeneği oluyor. Bir çıkış yolu buluyorsunuz yani muhakkak.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ümidi yüksek tutmak yani başarıda bu nedenle temel duygulardan birisi. Ümidi olmayan bir kimse, mesela Edison'un şeyi var. Yani, Böyle 67 yaşındayken laboratuvarı yanıyor.
Evet.
Kaç milyon dolarlık laboratuvar yanıyor. Oğlu anlatıyor. Oğlu Charlie anlatıyor. Diyor ki herhalde biz artık bundan sonra bir sahil şehrine geçeriz. Hayatımızı öyle yaşarız diyor.
Hı hı.
Ertesi sabah Edison bütün ailesini topluyor. Yanmış atölyesinin karşısına geçiyor. Bütün hatalarımız yandı diyor.
A, evet, böyle bir bakış açısı.
Yani net işte bak umut var işte. Ve 3 hafta sonra fonografi cihazını buluyor.
Hı hı, hı hı.
Ses kayıt cihazını.
Evet, evet, inanılmaz.
3 hafta sonra. Yani işte bu demek işte ümidi ayakta tutmak, başarı bu şekilde oluyor, çıkıyor. Ama bu insan, bunlar insan da mutlu da oluyor aynı zamanda.
Tabii, tabii.
Yani mutlu oluyor yani çünkü her şeyden bir anlam, pozitif bir anlam yüklüyor olaylara.
Hı hı, hı hı.
Gidişatı olumlu yönde değiştiriyor. Böyle yaratılıştan gelen böyle gizli psikoloji yasası var. Bu gizli psikoloji yasası, yani bu işte kendini gerçekleştiren kehanet yasası, ümit yönünden beklentileri yüksek olan kişilerin hayatında hedefi elde etmek isteme konusundaki o kendilerini harekete geçiriyor.
Hı hı.
O kişiler daha enerjik oluyorlar, daha canlı oluyorlar ve pozitif etkileme güçleri oluyor.
Hı hı.
İşte beden dillerine yansıyor. O deneydeki farelerin etkilendiği gibi, o Rosenthal deneyindeki okuldaki öğrencilerin etkilendiği gibi kişide o kişilerin mesela öğretmenin liderliği öğrencilerin zekasını arttırıyor. Ama bunu bir öğretmen bilmiyor onların.
Evet.
Onların gerçekten zeki olduğunu biliyor. Onlarla farkında olmadan beden diliyle, mimik ve jestleriyle onlara böyle daha daha sıcak yaklaşıyor mesela. Daha arkadaşça yaklaşıyor. Daha yapıcı yaklaşıyor.
Hı hı. Daha sabırlı oluyor belki. Evet.
Daha sabırlı oluyor. Öyle olunca o çocuklar daha çok gelişiyorlar.
Gerçeğe dönüşüyor.
Yani demek ya. Yani ümit demek ki daha aman öyle daha daha sıcak, daha arkadaşa, daha yapıcı davranma uyandırıyor insanda.
Kehanetin gerçek olması.
Bu da sonuç almayı etkileyen bir durum olmuş oluyor.
Hı hı. O zaman hepimiz gün içinde zaman zaman duracağız, bir bakacağız. Ne kadar umutluyum, umudumu ne kadar canlı tutuyorum, bu konuda ne yapabilirim diye.
Evet.
Çok teşekkür ederiz efendim bize katıldığınız için.
Tabii. Rica ederim, estağfurullah. İyi çalışmalar, estağfurullah.
İyi günler diliyoruz, iyi hafta sonu.
İyi günler.